Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Xinjiang fikrini derslik kitaplarına dahil etti. Çin Eğitim Bakanlığı tarafından 24 Ağustos'ta düzenlenen basın toplantısında Çinli yetkililer Xi Jinping'in yeni çağ Çin sosyalizmi fikrini ders kitaplarına ekleme yönetmeliği ilan etti. Çin basınında çıkan haberlerde Çinli yetkililerin Xi Jinping fikirlerini çeşitli ders kitaplarının yanı sıra diğer kapsayıcı eğitim kuruluşlarının tamamında yayılmasını istediği ileri sürülüyor. Yönetmelik Xi Jinping fikrinin temel eğitimi, mesleki eğitimi ve yüksek öğretimi kapsaması, çeşitli alanların müfredatına entegre edilerek ilk okuldan üniversiteye kadar her düzeyde okutulması gerektiği ve bunun acil hizmetler olarak her zaman takip edilmesinin gerektiği belirtiliyor. Çin'in baskıcı politikalarının yıldan yıla yoğunlaşması şu anda Doğu Türkistan'da tüm ortamı etkiliyor ve Çin rejimi son yıllarda milli ders kitaplarında önemli değişiklikler yaparak Uygur Türkçesini yasaklamıştı. Özellikle de Hong Kong'daki protestoların nedenini ders kitaplarına bağlayan Çinli yetkililer ders kitaplarının reformunu ve sözde zehirli içeriklerin kaldırılması hizmetini şiddetle savunuyor. Ayrıca Çin, Doğu Türkistan'da Uygur ders kitaplarını aşırıcılık ve terör bahanesiyle yasakladı ve ders kitaplarını derleyen çok sayıda Uygur uzmanı hapse attı. Gözlemciler Doğu Türkistan'da şu anda okutulan yeni ders kitaplarının Uygur kültürü, inançları ve gelenekleriyle ilgili içeriğin tamamen kaldırıldığı ve Çinlileştirme, beyin yıkama için seçilen metinin tamamen Çinli yazarların eserlerinden çevrildiğini, aslında bunun Çin soykırımının bir kanıtı olduğunu kaydetti. Çin gibi bir polis devleti istediği kişiyi suçlu yapabilir. Yakın zamanda Amerikalı gazeteci ve yazar Jeffrey Kinney, Doğu Türkistan'daki korkunç zulüm ve gözetim sistemini anlatan The Perfect Police State adlı bir kitap yayınladı. Diplomat dergisi muhabiri Sebastian, kitabın yazımı ve ilgili konuların arka planı konusunda onunla yaptığı röportajında Jeffrey, İngiltere yazarı George Orwell'in 1984 adlı romanının Doğu Türkistan'da yineden tekrarlanmasına şaşırdığını vurguladı. Jeffrey, modern teknolojiyi kullanarak bir ulusun topluca hapsedilmesi ve gelecekte buna benzeri korkunç dramen başka devletlerde taklit edilebileceğine, bu yüzden insaniyetin uyanık olması ve her zaman özgürlüğü için savaşması gerektiği belirtiliyor.
Uygurlar gibi etnik gruplarda dini ve etnik bilincin güçlü olduğundan bahseden Jeffrey, bu durumun Çin için bir tehdit olduğunu ve düşünmenin bir suç olduğunu, Çin'in bunu bir ideolojik virüs ve bir hastalık olarak adlandırdığını ve tüm Uygurlara suçlu muamelesi yaptığını, bu nedenle biyolojik bilgiler de dahil olmak üzere tüm Uygurların kişisel bilgilerini toplayarak yüz tanıma teknolojisi, izleme teknolojisi ve entegre yönetim platformlarında kullanılan bir veri tabanını oluşturduğunu belirtti. Aynı zamanda Çinli yetkililerin sistem aracılığıyla herhangi bir Uygur'u tutukladıklarında onların yalnızca geçmiş suçlarını bahane etmekle kalmayıp gelecekte suç işleyebilir potansiyelini ön plana çıkararak suçlu adledip tutukladığını ifade etti. ABD uluslararası toplumu Çin'e baskı yapmaya çağırdı. Amerika'nın Sesi Vivio'nun verdiği haberine göre ABD Başkan Yardımcısı Kamala Harris, uluslararası toplumu Güney Çin Denizi konusunda Çin üzerindeki baskısını arttırmaya çağırdı. Haberde ABD Başkan Yardımcısı Harris, Vietnam ziyaretinin ilk gününde Vietnam Cumhurbaşkanı ile görüşmesinden önce uluslararası toplumun Çin'in Güney Çin Denizi'ndeki egemenlik iddiasına karşı baskısını arttırması gerektiğini söyledi. Harris ayrıca Çin'in Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne uymasını talep ederek Çin'in hegemonik davranışına ve aşırı deniz egemenliği iddiasına meydan okunması gerektiğini savundu. Harris, Vietnam ziyareti sırasında Amerika Birleşik Devletleri'nin Vietnam'a 1 milyon Çin aşısı sağlayacağını ve ABD Hastalık Kontrol Merkezlerinin Hanoi'de yeni bir ofis kuracağını duyurdu. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Harris'in Güney Çin Denizi konusunda Çin'e yönelik suçlamalarını protesto ederek ABD'nin bölgesel işlere müdahale etmeye ve bölgesel barışı ve istikrarı baltalamasına şiddetle karşı çıktığını dile getirdi. Harris daha önce Singapur'da yaptığı konuşmasında ABD'nin Güneydoğu Asya ve Hint Pasifik bölgelerindeki iletişimi belirli bir ülkeyi hedeflemekle veya herhangi bir ülkeyi bir seçim yapmasını istemekle ilgili değil, bölgesel işbirliğine ve kalkınmayı teşvik etmekle ilgili olduğunu ifade etmişti. Bilgilere göre Çin bir yandan Güney Çin Denizi'ndeki askeri varlıklarını son yıllarda genişletti. Yapay adalar ve kayalıklara çeşitli askeri tesisler kurdu. Diğer yandan Vietnam yakınlarındaki adalar ve taş ocakları üzerinde hak iddialarında bulundu. Uzmanlar Biden hükümetinin Çin etkisine yanıt vermeyi dış politikanın önemli bir parçası olarak gördüğünü ifade ediyor.
Çin, Afganistan'ın geleceği için Taliban'la görüştü. Associated Press'in verdiği haberine göre Çin hükümeti Kabil'deki Çin Büyükelçiliği'nde Taliban temsilcileriyle görüştü. Görüşmelerin ardından Çin hükümeti Taliban'la açık ve etkili görüşmeler yaptığını ve önemli konuları tartıştıklarını bildirdi. Görüşmeler sırasında Çin'in Afganistan Büyükelçisi Wang Yu ile Taliban Hükümet Ofisi'nin müdür yardımcısı Abdüselam Hanaf arasında ne konuşulduğu henüz bilinmezken, Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Çin hükümetinin Taliban'ı iki ülke arasındaki önemli konulara ortaklaşa tartışan bir hükümet olarak tanıdığını, Kabil'deki Çin Büyükelçiliği'nin her zaman açık olduğunu ve Taliban temsilcilerinin Çin tarafıyla istedikleri zaman görüşebildiklerini söyledi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin'in 25 Ağustos'ta düzenlediği basın açıklama toplantısında Afganistan'ın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı duyuyoruz. Afganistan'ın iç meselesine karışmayacağız. Afganistan'la iyi komşuluk sürdüreceğiz ve ilişkiyi geliştireceğiz. Afganistan'ın istikrarı ve yeniden baş kaldırması için yapıcı bir rol oynayacağız ifadelerini kullandı. Analistler Afganistan'daki durumun henüz tam olarak istikrara kavuşmamış olmasına rağmen Çinli temsilciler ve Taliban arasındaki tüm bu hareketli görüşmelerin Çin'in bölgedeki en etkili ülke olma niyetini gösterdiğini söylüyor. Gözlemciler Çin'le Taliban'ın Uygur meselesinde ne yapacakları konusunda bir şey söylemenin daha erken olduğunu fakat Taliban'ın Uygur meselesine koz olarak kullanabileceğini daha yakın ihtimal olarak gördüğünü söyledi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.